Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında tamamen ücretsiz olan abone ol yazısını tıklarsanız çok sevinirim. Ardında açılan bildirim zilini tıkladığınızda yayınladığım videolar kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir. Arkadaşlar, bugün sizlerle daha önce farklı bir versiyonunu anlattım. Bunun motiflisini anlatmıştım ben. Böyle bu şekilde bir model çalışacağız. Daha önce anlattığımda da aynı teknikle yaptım. Fakat motif olarak yaptım. Bunları küçük motifler olarak yapıp yazmaya birleştirerek gitmiştim. Şimdiki yaptığımda da böyle bu şekilde bir yaprak, bir çiçek olarak yeşilini hazırlıyoruz. Bir yaprak bir çiçek olarak devam ediyoruz. Daha kolay, daha basit oldu. Öbüründe ben şey yapmıştım, incilerini dikmiştim sonradan. İncili tasarım diye bakmaya değer görürseniz arkadaşlar kanalımda incili tasarım olarak geçiyor. Çok da güzel, beğenilen bir modelim de o benim. Bunu da bu şekilde yaptım. İsterseniz buyurun hemen yeşilin anlatımıyla başlayalım. Haydi bismillah deyip arkadaşlar ipinizi tığınıza sabitleyip ben de sizlerin başlayacağı yerdeyim. Böyle bu şekilde bir örümcek yapıyoruz. Yaklaşık 3 tığ battıya denk gelecek. 2,5-3 tığ battı kadar. 1, 2, 3. Bu arada ben yazmam biraz seyrek tığlandı. Çünkü ben buna pullu oya çalışacaktım. Çalıştığım pullu oyanın 2, 2, 2 olarak çıktım. 3 defa aldım. Pulları yandığı için orayı söktüm. Sonra tekrar bu şekilde bir model yapmaya karar verdim. Bakın arkadaşlar, üstüne 3 defa aldım. 2 2 olacak şekilde çıktım. 2 zincir çektim. Üstüne bir defa aldım. 1 2 çıktım. Üstüne 2 aldım. 2 2 2 çıktım. Üstüne 2 defa aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 3 defa aldım. 2 2 çıktım. Tekrar 3 defa aldım. 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Tepesine 5 zincirimi sabitledim.
Arkadaşlar bunu ben böyle yaptım, yaprak koydum diye yaprak koymak zorunda değilsiniz. İsterseniz bunları yapıp şu tepelere birer inci koyarak da yine devam edebilirsiniz. İnciden bahsetmişken benim bunlar inci değil arkadaşlar. Bunlar kum boncuk. İnciler solabiliyor. Yani rengi atıyor, şey oluyor diye ben bunu kullandım. Bunlar kum boncuğun küçükleri, dökük satılıyor böyle tuhafiyelerde, dökme satılıyor. Gram olarak alıyoruz. Ben bunu tercih ettim. İsterseniz en küçük boy inciden de tercih edebilirsiniz. Bakın son yaptığımın üzerine sık iğne ile indim. Şimdi aşağı tarafına sık iğne yaparak tığ battıma kadar gideceğiz. Sonuncusunu tığ battıma batıp bir iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battı. 2 zincir, bir sonraki tığ battı. 2 zincir, bir sonraki tığ battı. Şu an 3 oldu. 5 olacak bu. 2 zincir, 4, 2 zincir, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Döndüm. 2 tane burada kenarda bırakıp ortadaki iki, üçüncüye battım. Bir zincir çektim, döndüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Hemen tepesine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 6 tane sık iğnemi yapıp sonuncuyu sık tığ battıma battım. Bakın arkadaşlar, çiçek yapacağımız yer bir yaprak bir çiçek. Şimdi arada burada iki tane boşluğumuz var. 1, 2 zincir. O iki boşluğu oluşturacağız. 2 zincir. O iki boşluk için iki tane boşluğumuzu da verdik. Tekrar örümceğimiz.
1 2 3 aldım. 1 2 üçüncüye 2 2 2 2 olacak şekilde 1 2 zincir çektim. Yaprağım için üstüne bir defa aldım. 2 2 çıktım. Üstüne 2 aldım. 2 2 2 çıktım. Üstüne 2 aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 3 aldım. 2 2 2 çıktım. Üstüne 3 aldım. 2 2 çıktım. 2 3 4 5 tepesinin zincirini sabitledim. Sık iğnesini yapıp aşağıya iniyorum. 2 3 tığ battıma sık iğnemi sonuncusuna batıp 1 2 ara boşluğumuz için 1 2 şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Bakın burayı sizlerle yaptık. Şu iki yaprak ve yuvayı sizlerle yaptık. Burayı ben yaptım. Yaklaşık yarım kenar olmuş. Şimdi arkadaşlar bu renk ipimle çalışacağım. Çiçeğimiz için hemen ipimi sabitliyorum. Yuvaya battım, sıkıladım. 1 2 3 4 zincir, 2 aldım. Kısa kısa 2 2 2 çıkıyorum. 4 zincir çekeceğim. 4 tane sık iğne yapacağım. O yaptığım trabzanın üzerine 3 4 tane sık iğne, sonuncusunu yeşil yuvanın içine battım. 1 2 3 4 zincir, 2 defa aldım. 2 çıktım. 4 zincirimi çektim tepesine.
Sık iğnelerimi yaparak aşağıya iniyorum. 3 4. Bu ikinci 6 kanat yapacağız bundan. 2 3 4 çıktım. 3 4 zincir. Tepeye battım. 3 ve dördüncü sık iğnem. Beşinciyi yeşil yuvanın içine, üstüne 2 aldım. 1 2 3 4 zincir. Hemen battım. Tepesine sabitledim. 1 2 3 ve dördüncü sık iğnemi battım. 2 3 4 yaptım. Bu beşinci arkadaşlar. Bir tane kaldı. Kesmeden yapmak istedim videoyu. Çünkü bu araya yerleştireceğimiz şey var. İnci var. İnciyi bu şekilde geçirmeyi tercih ettim. Sonuncusunu battım. Bu sonuncusu 5 oldu arkadaşlar. 2 aldım. 2 3 4 zincir. İlmeğim çıktı. Üçüncü ve dördüncü, sonuncusunu yine yeşil yuvanın içine, bu şekilde de yapılabilir. Böyle bu şekilde de olabilir. Ben ortalarına inci koymayı tercih ettim. İncimi alıyorum. Şöyle bu ipim inciyi tepesine takıyorum. Şöyle içinden şu şekilde ipimi sarayım. Bakın inci burada. İlmeğimi buradan alıyorum. Çekip incimin içinden çıkardım. İpim arkada.
Şöyle şu aradan bir tane zincir çektim bakın. Bu şekilde. Buradan incimi takıp buradan ilmeğimi çıkardım. Bakın şu aradan bir zincir çektim. Tersini döndüm. Hemen şu karşısından da tekrar gevşemesin diye ipimi kesip hemen arkasında yakmak istiyorum. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu birlikte çalıştığımız. Ben şöyle biraz düzelterek ütü de vurmadım inanın. Bu şekilde şöyle göstermek istiyorum size. Şu renk biraz görünmüyor koyu olduğu için. Modelim böyle bu şekilde. Dediğim gibi incili tasarım olarak yaptım ben bu modeli. Güzel bir model olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Dilerim beğendiniz. Dilerim sizler de yapmaya karar verirsiniz. Daha güzel anlatımlarda, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.